Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 450. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Bu videoyla birlikte, yani bu dersle birlikte Kur'an'ın çok büyük bir çoğunluğu bitmiş olacak. Yani 4'te 3'ü bitmiş olacak Kur'an'ın. Şu ana kadarki eğitim 120 saat sürdü. İnşallah kalan 150 sayfayı da bitirip toplamda 150 saatlik çok güzel bir eğitim olacak. Bu eğitim Kur'an okumayı öğrenmek isteyen, okumasını geliştirmek isteyen herkese, yani yaş, seviye, işte cinsiyet vesaire hiçbir şekilde fark etmeksizin Kur'an okumayı geliştirmek isteyen herkese çok faydalı olacaktır inşallah. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyorum. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Eûzu, bakın boğazdan, boğazdan, zü peltek ve ince. Billahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa Allah lafzı ince okunur. Devam edelim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Fekezzebûhü. Bakın Z burada peltek ve ince. Peltek ve ince. Bühü. Hü derken buradaki bakın H harfi uzatılmıyor kesinlikle. Neden uzatılmıyor? Hatırlayın, H'nin kuralı neydi? Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmaz ama öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Yani YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisi var. Orada ben H zamiri adlı bir ders yapmıştım. Orada anlatmıştım bunun detayını. Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmıyor. Dolayısıyla burada uzatmadan devam ediyoruz. Fekezzebûhü fe innehum. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi. Nun, mim. Bu iki harf şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Fe innehum lemuhdarun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. İlla. Bakın burada lam elif harfi bir elif uzatıyor. Hatırlayın ben pratik bir bilgiyi söylemiştim. Neydi o bilgi? Lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Bakın tek bir harekesi var, o da üstün. Yani cezim ve şedde hareke değildir. Unutmayın, tek bir harekesi var burada. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. İlla ibadallahil derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Allah lafzına üstten giriş yapılıyorsa Allah lafzı kalın okunurdu. İbadallahil muh. Bakın boğazdan muhlasin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Hadr usulünde okuduğumuz için. Devam edelim. Ve terakna aleyhi. H burada uzatmıyor. Bakın tam yukarıda söylemiştim. Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmaz. Unutmayın cezim ve şedde hareket değildir. Dolayısıyla burada H'den öncesindeki harf hareketsiz olduğu için H uzatılmıyor. Aleyhi fil ahirin. H'yi boğazdan. En sonunda da dururken medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz?
Hadrosunda okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Selamün. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bir elif uzatıyoruz burayı. Mün derken bakın tenvin var. Tenvin varsa orada mutlaka tecvid vardı. Sonrasında gelen harf ayn harfi. Dolayısıyla burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Mün diyeceğiz yani. Selamun ala. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Ala İlyasin deyip durduk. En sonunda dururken medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne kezalike. <coughs> Buradaki z peltek ve ince. Hem peltek hem ince. Şu çeker işaretlerinde mutlaka bir elif uzatmamız gerekiyor arkadaşlar. Harfin üstüne veya altına gelebilir. Gördüğümüzde mutlaka o harfi bir elif miktar uzatmamız gerekiyor. Kezalike neczil. Cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Neczil muhsinin. Şuradaki z keskin unutmayın. Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. H burada uzatılıyor. Öncesinde harf harekeli ise H uzatılırdı. İnnehu min ay derken burada ishar tecvidi var. Neyi direkt okuyoruz, söylüyoruz. Min ibadinel müminin. Bakın elif harfi yani küçük elif cezim almış. O zaman burada ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Hatırlayın kural neydi? Elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Müminin bu şekilde. Dururken yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve inne <coughs> şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Ve inne ludalle. Bakın ludalle derken tenvinden sonra lam gelmiş. Burada idgamı bilagunne var. Ne yapacağız? Buraya ba diye okuyoruz. Tek üstünü yani. Lamı da şeddeli okuyoruz. Ludalle, dalle bu şekilde. Ludalle minel mür. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa cezimli ra'ya ne oluyordu? Cezimli ra kalın okunuyordu. Dolayısıyla burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Mürselin deyip durduk. <coughs> En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İz derken z peltek ve ince. İz necceynâhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf harekesi ise hü uzatılmazdı. İz necceynâhü ve ehlehu. Bakın burada uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatıyoruz. Hadrosunda okuduğumuz için. Ve ehlehu ecma'in deyip durduk. Cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Öyle okuyoruz. Devam ediyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ecma'in bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli lam harfi bakın tek bir hareke almış. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. <coughs> Yani lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Unutmayın. İlla acuzen. Bakın Z keskin burada. Tenvinden sonra F gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Acuzen fil gabirin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. S peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Buradaki şeddeli mim de mutlaka bir elif tutuyoruz. Ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlanan için cezimli ra burada kalın okunması gerekiyor. Sümme demmernel âkharîn. En sonunda medde arızı tecvidi var. Bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Ve inneküm. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve inneküm letemurrune aleyhim derken burada İdgam-ı misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Aleyhim musbihin deyip durduk. En sonunda ne var? Medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak durduk. Duruyor. Devam edelim. Ve billeyl. Bakın burada meddilin tecvidi var. Meddilin. Bununla ilgili ders yapmıştım. Burada sadece okunuşunu söyleyeyim. Şuradaki cezimli y'nin üzerinde iki elif miktarı kaydırıyoruz. Öyle duruyoruz. Son harf tabii cezimli oluyor. Ve billeyl. Bu şekilde. Devam edelim. Efele. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Efele ta'qilun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve inne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve inne Yunus'e. Yunus'e leminel mur. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Mur, selin. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İz ebeka ilel fulkil meşhun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fesaheme fekâne minel müd derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Müdhabayn deyip durduk. En sonunda ne var? Medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Feltekamehul hutu ve huve mülim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Felevle derken uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Nun, mim. Bu iki harf şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Hü burada bir elif uzatılıyor. Öncesindeki harf harekeli ise bir H harfi bir elif uzatılır. Unutmayın. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Lelebise S peltek fi batnihi. Da harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var burada. Birazcık vurguluyoruz. Hi'de bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Fi batnihi ila yevmi yub'asun derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. S bakın burada peltek ve ince. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Yub'asun. Devam edelim. Fenebeznâhu. Z peltek ve ince burada. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Fenebeznâhu. Özür dilerim. Öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmazdı. Öncesindeki harf harekeli ise uzatılır, hareketsiz ise uzatılmaz. Burada uzatılmıyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Bakın hareketsiz elif var.
Fenebeznâhü bil ara. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Bil arai ve huve seqim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve embetne derken cezim nunundan sonra B gelmiş. Burada iklap tecvidi var. Ne yapıyoruz? Dudaktan bir elif miktar tutuyoruz. Ve embetne aleyhi. H burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmazdı. Cezim ve şedde hareket değildir. Unutmayın. Dolayısıyla burada öncesindeki harf hareketsiz olduğu için H uzatılmıyor. Aleyhi şeceratemmi derken tenvinden sonra <coughs> mim gelmiş. İdgamı mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Aynı şekilde bakın burada cezim nundan sonra Y gelmiş. Burada da idgamı mealgune var. Burayı da bağlıyoruz. A harfi cezmi aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. En sonunda da dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece, öyle duruyoruz. Yani aleyhi şecereten min yaqdin deyip durduk bu şekilde. Devam edelim. Ve er, ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için ra harfi kalın okunacak. Ve erselnâhü. H burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmazdı. İlâ mi'eti. İlâ mi'eti. Buradaki mi uzatılmıyor arkadaşlar. Sonrasında hareketsiz elif var ama özel bir kural olduğu için buradaki mi uzatılmıyor. Mi'eti olmaz yani. Direkt mi'eti, elfin derken tenvin var. Bakın yani iki esre. Sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt fin diyoruz. Elfin, ev yezidun. Z keskin. En sonunda dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe'amenu femetta'nahum ila hin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Festeftihim eli rabbikel benatu ve lehumul benun ve lehumul benun. Yine en sonunda <coughs> ne var? Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Em halakne derken Ha boğazdan K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Halaknel mele. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada meddi muttasıl var. Hadır usulünü okuduğumuz için iki elif uzatacağız. Melaikete. İkete. İnâsen. Bakın S peltek verince tenvinden sonra V gelmiş. İdgam mealgune var. Gunel bir şekilde bağlıyoruz. İnâsevvehum şahidun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ele derken uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Bakın burada idgam misleyn var. Mimle yapılan idgam misleyn. Mutlaka bir elif tutuyoruz burayı da. Yani şöyle okuyoruz. Ele innehum min i derken burada da ishar var. Şu cezim nununu direkt söylüyoruz. Min ifkihim le yekulun deyip durduk bu şekilde.
Devam edelim. Veledallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Önce esnek harfi üstten bağlanıyorsa Allah lafzı kalın okunur. Veledallahu. Bakın burada lam elif harfi lam elif durağı var ama durmuyoruz arkadaşlar. Lam elif durağında durulmazdı. Ve innehum şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve innehum lekâzibun deyip durduk. Z peltek ve ince dururken meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam. Es bakın et e e elif harfi ince sat kalın. Es dafel benati alel derken ayın boğazdan <coughs> alel benin deyip durduk arkadaşlar. En sonda ne var? Medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.